Hepinize merhaba X C T S, ben Xir. Arkadaşlar, Kick platformunda yaptığım canlı yayınları artık YouTube'da yayınlamaya karar verdim. Bilginiz olsun. Bunun sebebi de YouTube'a özel çektiğim videolara yeterince beğeni ve yorum gelmediği için canlı yayından aldığım güzel kesitleri sizinle paylaşacağım. Bilginiz olsun. Yani bu şekil playlist videoları zaman zaman gelebilir. Yani bundan sonra şaşırmayın. Playlist videoları gelmeye devam edecek. Eğer siz de bizimle playlistlere katılmak isterseniz veyahut da para kasmak isterseniz, bizimle birlikte G T A Online'da takılmak isterseniz Discord'a kesinlikle katılmanız gerekiyor. Peşin peşin söylüyorum. Canlı yayın linkim ve Discord linkim videonun açıklama kısmında mevcut. Tıklayıp gelebilirsiniz. Çok daha lafı uzatmayalım. Oyuna geçelim. Hadi bakalım canlı yayında neler yapmışız. İzleyelim. Ama buradan ne alacağız?
Abi hangisini seçeceksin söyle.
Ha.
Söyleme. Eren abi.
Ben ben şeyi seçiyorum ya. Bu Mitsubishi gibi yazan bir tane var ya, onu onu alıyorum ben.
Ya abi niye söylüyorsun ya?
Sen de onu alıyorsun biliyorum. Niye?
Hayır tamam, Yani.
Ben de onu alıyorum.
Ha, haksızlık kendime de hadi bin dolar basayım. Kendime torpil geçeyim.
Hadi ben de bir kendime bin dolar. Yok be, benim param yok.
Ben bin ben, ben, ben bin dolar etmem deyip vazgeçti. Lan!
Ya.
Para para gitmişti tam.
Ben bu aracımdan vazgeçmem ya.
Ben
Herkes bu arabayı mı aldı?
Mitsubishi aldık biz.
Oğlum herkes aynısını aldıysa bir dahakine söylemem ha.
Yok yok, herkes aynısını almadı. Bir tek biri farklı almış.
Biri ben.
Pardon.
Evet, kalkışlar güzel. Pislikler de güzel. Bak mesela mesela boru. Mesela at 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 kuzuyu aşağı. Hayda, bu ne ya? Ben bundan nefret ediyorum ama ya.
Ya ben de ya.
Ben de.
Kolay bu ya.
Senin yüzünden. O kırmızılı kim? Efe. Efe senin yüzünden düştüm.
Yok abi, benim o.
Benim yüzümden
Ya ben bunu hiç sevmiyorum işte ya. Tamam dur dur, anladım anladım, bir dakika dur.
Ya abi o önümde duran hangi? Ar
Keşke bin dolara bassaydım.
Ha.
Dönmüyor, yoldan çıktı.
Ananın. Lan vurma vurma vurma. Lan tutunsaydım. Ya ucunda düştüm.
Abi, F P, F P S modundaydım valla, direkt girdim.
Ben de F P S modunda girdim.
Ben-
F P S modunda kolay.
Ben.
Hayret.
Kıyamet alameti.
Evet ben de
Onunu Allah'tan bariyer koymuşlar oraya.
Aha patladım lan.
Patladı.
Sen nasıl patladın? Nasıl becerdin o işi?
Ya Kuzi ben senin.
Ne yaptın? Ne edin? Burun üstü düştü.
Pislik yapıyor değil mi? O yeşilli kim lan? O nasıl döndü öyle?
Abi Hamza çok güzel.
Oha, araba kayıyor.
Eren abi bu arabayı iyi ki almış biliyor musun?
Bir dakika, benim arabam daha iyi bu arada, ağlayın.
Arabayı arabayı iyi, iyi ki aldık da. Ben ilk ilk başı yapamadım ya.
La ben Warzide'ı yapamadım.
Bak toprakta iyi gidiyor bu araba, evet. Toprakta var ya.
Evet bak toprakta. İleride
Ama toprak
Lan maşallah
toprakta.
çok yok abi.
dedim üç gün yaşamıyor ya.
Abi bu arabanın wallride'ı çok iyi. Çok iyi wallride'ları geçiyor.
Hamza kaza yapsana la bir kere.
Sendeki hangi, hangi araba Hamza?
Aynı sizinkinin.
Abi benim bir ben farklı aldım ya.
Efe o, o nasıl gidiş ya? Efe yol buradan.
Başka farklı alan var mı?
Ya Efe bak bu iki oldu. Hep senin yüzünden kaza yapıyorum.
Nereye gidiyoruz oğlum, yol burada.
Ah.
Şaşırtma varmış demek ki ileride. Hazır olun.
<laughs> Aa, dur.
Ya.
Efe sen mi geliyorsun arkamdan?
Hamza, İnşallah Hamza demiş.
Beni korkutuyorsun.
İnşallah bir şey kaza yaparsın.
Abi Kes oğlum ya.
Hamza diyorum. Bir şey kaza. Aha, bir şeye yetiştim.
Kuzi.
Vallahi aa! Lan
Hayır abi ne yapıyor?
Aha.
Dur dur son anda gördüm.
önümdeki kimse inşallah düşer.
Hah, yaptım.
Yo, bana vuran kim? Hangi?
Abi o şeyden ben <coughs> o abi o en baştaki dönem için şey tekrar bir tane daha var.
Ya. Ali, e, Hamza seni ne kadar çok sevdiğimi söylemiş.
İlker adamlar bastı gitti yemin ediyorum.
Aha, ha, ha, ağlamak istiyorum.
Ya abi biz paslanmış kardeş.
Eren abi ağlamak serbest mi?
Yavrum benim havai fişeklerle karşılıyorlar beni. Teşekkürler canım benim.
Ağla.
Gene bu Volvo.
Eren abi ağlamak serbest mi?
Serbest ağla.
Ağlıyor.
Ağla.
Ay,
Ağlıyor.
Onunun ya arabayı topar
Ee. <laughs>
İksir Bey kaçıncısınız siz?
toparlayamadım. Ben nereye düştüm lan?
Şey inşallah kaza yaparsın.
Ben magmaya doğru gittim.
Yok lan ben ben basıp gitmiyorum ki.
Ya abi araba tam düz gidiyor yapmıyor.
Ulan doğru gidiyormuşum lan. Keşke F çekmeseydim.
Aa, topraklı yol var bir tane, benim araç burada acayip
Hadi lan bakalım.
Dur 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 dur.
şey.
Bu araba güzel gidiyor da frenleme sistemi birazcık sıkıntılı.
Bunun frenleme sistemi mükemmel. Acayip kayıyor.
Neyse olmazsa yayından sonra ben bunu bir sanayiye götüreyim. İlker sizin oraya getireceğim arabayı.
Getirebilirsiniz.
Beleş yapacaksın ama İlker.
<laughs>
Sıkıntı yok.
En fazla maaşından keserler.
Ha.
Neyi kesiyor? Şaplığa vurur tavuğuna.
Aha. Erkek ya.
Abo. Abo. Eren abi kaçıncı checkpoint'tesin?
Tam aradığım erkek.
Eren abi çabuk kaçıncı checkpoint'tesin?
Erhan abi içinden bir ses kaza yapacağım söylüyor.
Dur şu, şu an bakamıyorum.
Lan bu ne?
otuz.
Ne biçim?
Aşağıdaymış ya lan yol. Ben niye yukarı gittim?
Aha ben otuz altıyım. Aramızda çok fark var. Aramızda büyük bir fark var.
Aa!
Eren abi ben bitirdim.
İnşallah te tekerim patlar da.
İksir Bey ben bitirdim.
Yalan söyleme.
Vallahi bitirdi.
Vallahi bitirdim.
İki tur değil miydi bu ya?
Aa iki turmuş.
Ya niye söyledim ki?
Aba. Dolandırıldık la.
La.
Va. Para gitti la.
Va! Dolandırıldım la. Va! Para gitti la.
Ay Şimşek hatırlıyor mu, onu yapmıştım bana bir ara.
Sus.
Ne?
Anı, anıları gösterme. Gözlerim acıyor.
Arkamdan biri geliyor sandım, çok korktum.
Harbi iki tur ya. Ya niye iki tur bu da yolu ya.
Harbi ya.
Yetişeyim diye. Yetişeyim diye.
Yetişemezsin ki, sen bunu yaptın ya abi, asla yetişemezsin.
Abi şu an birinciliğimi kaybedersem moralim bozulur.
Aa!
Acayip bozulur.
Geliyorum.
İnşallah kaybedersin.
Birinciliğini almaya geliyorum. Hazır mısın?
Yok git git. Benden uzak Allah aşkına.
Arkana bak, arkandayım. Tam arkandayım.
Harbiden mi? Yo üçüncüsü ne yalan atıyorsun?
Şaka kanka. Şaka yaptık oğlum. <laughs> Ne olacak ki?
Aa benim arkamda.
Lan oğlum araba gel.
Oğlum biriniz birinize pislik yapsanıza yetişeyim ya.
O kim havada uçan? Soy bir nasıl uçuyorsun öyle?
Siz siz niye o kadar sakin gidiyorsunuz? Vursanıza birbirinize. Yetişebileyim ben de.
Oo, bu siyah ekran gelene kadar.
Ben asıl yarışlarda vuracağım. Lan!
Ya dayıoğlu. Ay.
Kim kime vurursa ona çeyrek altın.
Ben biraz fark atayım da. A, a, hayır. Ne?
Ku- Kuzuyu gördüm. Kuzu uçuyordu.
Yettim ula. Lan oda baskın yedim iki dakika. Ben de bir dakika boş.
Bu önümdeki kim?
Ben.
Abi kaçıncı checkpoint'tesin?
Ya dur geliyorum. Bak arabaya bak. Arabaya bak.
Eren abi kaza mı yaptın?
Ya hey ya araba. Tutamadım arabayı.
Eren abi kaçıncı checkpoint'tesin?
Şu an bakamıyorum.
Eren abi yetiştim sana.
Bakabilirsin abi, bakabilirsin.
Z'ye basman yeter mi?
Hayır meşgulüm şu an, bir dakika ya.
Aa, arkamda biri var, kim o? Ha.
Senin gibi araba.
Senin kokun başka.
on üç.
Laş very good to the brother hey.
Telif hakkı
O ne lan?
Aslında öyle değil ama Brother ama.
geliyor. Telif hakkı.
Adam
Telif hakkı geliyor. Telif, telif hakkı geliyor.
Cahilliğini bir kere daha görmüş olduk.
Kürdo şimşek.
adam, adam kendi bestesini yaptı resmen.
Hadi tek.
Ha.
Kürt.
Ne oluyor lan?
Biri bir şey, biri bir şey kırıyor.
Senin gibi arabayı.
Evet biri...
Aa, şimdi yetiştim sana. Ha.
Ya.
<laughs>
Vur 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 vur. Şimşeğe vur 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 vur.
Abi. ıı.
Vur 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 acıma.
Ah, geçtim.
Ü
Vallahi ya.
Ben de düştüm. Aa, düşmedim.
Düş lan.
Düşmedim.
Aa, Eren abi geldi. Eren abi inşallah düşer.
Efe bile geçtiyse yani şurayı.
Amin.
Ben şu arabayı.
İksir Bey, İksir Bey gider misiniz? Lütfen.
Merhaba.
Aleykümselam.
Hadi.
Ben geldim. Pislik yapmaya geldim.
Hoş geldin.
Yapma yapma.
Hoş geldin.
Ee, İksir Bey gider misiniz?
Pislik yapmaya geldim. Hoş geldim.
İnşallah kaza yapar.
Allah'ım Allah'ım. Toparladım.
İnşallah kaza yapar. İnşallah kaza yapar. İnşallah kaza yapar.
Ulu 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 ulu.
İnşallah kaza yapar. İnşallah kaza yapar. İnşallah kaza yapar.
Gel buraya. Kaçma.
Git git ben de uzak.
Kaderinden kaçamazsın.
Aa, yetiştim size. Kaderimden kaçamazsın Eren abi.
Araba! Araba!
Böyle oyna ya.
Eren abi merhaba.
Ya
Nasılsın abi?
Ya araba takla attı ya ya.
bu nasıl gidiyor lan? Bu nasıl bir korkudur öyle?
Eren abi nasılsın? Aa!
Lan araba!
Erhan abi şu an var ya korkudan oynuyorum. Ben oynamıyorum. Korku oynuyor.
Ya fark ettim fark ettim yetişemiyorum o yüzden. İnşallah kaza yaparsın.
Kredi kartım oynuyor.
İnşallah tekerin patlar. Motorun bozulur. Cırcır olursun.
<laughs> Ne oluyor?
<laughs> Yo, motor, motor bozulunca aklıma o geldi bir an.
Eren abi nasılsın abi? Nasıl gidiyor?
Geliyorum. Benim güzel. Arkamda mısın sen?
Abi, abi nasıl?
Ya oğlum checkpoint'in yanından geçiyorum.
Bilmiyorum abi. Olabilir, olmayabilir.
İnşallah değildir.
Ot-
İnşallah abi değil.
otuz
Bak ya
Bak arabam
altı
kapıda kaldı.
ya, ya bak arabaya bak, kendi kendine yaptığı harekete bak. Bak.
Aa, bay bay.
otuz yedi.
Bak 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 deli deli hareketleri var arabanın bak.
Bay bay. <laughs>
Ya,
Erhan abi bitirdim. İksir Bey. Bu kez harbiden birinciyim.
ya ama bu böyle olmaz ya.
Laş very good to the brother. Hey.
Ve
Erhan abi izleyeceğim.
İzle beni.
Hadi bitirdim. Hadi bye.
Erhan abi hepiniz aynı arabayı aldınız. Ben e, kendi arabamı alacağım. Oldu herkes.
Ya benim araba hızı falan iyi, yol tutuşu falan iyi de neyse en azından D N F olmayalım.
Sana
Şoförü iyi değil.
Ay götüm.
Hayır, fren, fren sistemi kötü. Ben bunu beğenmedim, tekrar oynayalım.
Ben hiç beğenmedim, oynayamayalım.
Ya, güzel güzel.
Aynen.
Ya güzel map güzel, ben sevdim map'i.
Dur Alihan'ı izleyeceğim.
Efe sen nereye gidiyorsun?
Valla geçimi benden bir bok olmayacağını anladım.
E.
Alihan sen ne yapıyorsun? Garibim Alihan.
Ne yapıyor?
İzle ve gör. Etrafında dönüyordu en sonunda.
Siyah siyah ekrandayım. Geçtim de.
Bu ne yapıyor? Oo oğlum ne yaptınız siz? Tam neyse
Ben bir şey yapmadım.
D N F.
Efe, Efe ekrana ne gelecek? Efe.
Allah Allah Efe.
Abi ben az daha bir ovo, az daha bir ovo oynayacağım.
Aa,
Ovo oynayacağım izninizle.
Oyundan atmasın, dikkat et de.
Yok abi atmaz. Yan bilgisayarda.
Birinci S T.
Yan bilgisayarda, yan bilgisayarda.
Oo yirmi K köklenir. Bana şu an basan iki katını alırdı ama.
Keşke sana bassaydım.
Gene D N F olduk.
Abi öyle tersan uçlu Allah.
Yok ya bak adam D J'lik yapıyor bak.
Abi
arabamın güzelliği şaka mı?
Ben evim barkın yok. Hep aklımda duruyorsun.
Sen niye twerk yapıyorsun ya? Ha?
Güzeldi ya, güzel.
Güzeldi güzeldi. Map güzel, sevdim.
iki üç şey yaparız.
Hmm.
Ben kendi arabamı aldım.
Para kasma.
Şey sen sen ne oluyordun burada Scuzi? Ignus oluyordun değil mi sen?
Ben Ben ilk defa Sultan aldım burada.
Ne?
Ben Erhan abiye basıyorum.
iki kere İki kere ready veriyorsunuz. İki kere.
Abi benim Arabama kimse karışmasın. Benim arabam burada özel şahsi bir arabadır. Benim arabama karışmayın dayı oğlum.
Pegasus Ignus aldı. Ignus aldı.
Hayır.
O Krieger aldı.
Torero X O X O X O Torero X O aldı.
Bu Karinalar kim?
Banana diyor, banana. Yani muz.
Torero X O aldı.
Abi bu map'te Krieger almayan.
Ha en ön. Oha bu ne lan? Bu ne lan dayı?
Abi bunu ben eklettirmiştim Erhan abi.
Yo.
Hayır yalan atma Erhan abi. abi Bananayı dedim hatta abi şu minyon da güzelmiş, çok tatlı dedim.
Vallahi yok. Ha tamam evet doğru hatırladım. Doğru doğru.
Oha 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 oha.
Hatırladın mı Erhan abi? Hatırladın mı lan beni?
Hatırladın mı lan beni?
Efe.
Ya İlker seni de mi attılar aşağıya?
Hamza şey, şey, kardeşim.
Hamza mı?
Alihan, Alihan arkamdaki sen misin? Aynen.
Yes.
Rüzgarını ver de gideyim.
Yine aynı taktik hadi.
Gel abi gel sen.
Ay! Ya niye öyle bir şey yaptın? Çok korktum.
Görmedim orayı.
<laughs>
Arabayı deliye tutturamadık. Bu kim önümde gidiyor?
Aa, biri uçmuş, biri aşağı uçmuş. Aha! Helal lan İlker. Ben gidiyorum. <laughs>
Ya. Sen git, sana yol aç.
O araba neydi lan?
Erhan abi map güzelmiş bu arada.
Harbi mi?
Evet evet, ilerisi çok tatlı.
Senin gibi mi? Hadi bakayım.
Abi, Erhan abi bu map'te Sultan öyle bir var ki.
Oha, bu ne lan?
Valla ben ben Krieger aldım ya.
Ben Sultan'layım.
Eren abi, Eren abi blup blup sesler geliyor bak, sen bir o.
O ne lan?
Dönsene, topçuk bir yere dönünce blup blup sesler geliyor.
Blup blup ne oğlum?
Bir de gidince duyarsınız.
Ay! Ayağım yerden kesildi.
Kanka
Hamza bu sen misin? Hamza, Hamza. Aleykümselam da dur. Lan bir dur da geçek. Aleykümselam.
<laughs> Şişik senin videoya döndü lan bu.
Dur şimdi aklımda çok güzel bir video.
Abi, Abi Torero Almanızı.
Güzel. Arkada kalmış.
Aa!
O araba ne?
Zolox biraz yavaşlasana.
Ali orada yavaşlama var.
Ay topmuş, tamam bir şey değilmiş, pardon. Çok korktum bir an top çıkınca.
Abi iki,
Biz ikinci tura başladık bile. Bir dakika.
Harbi mi?
Ha.
Çok kısa.
Çok kısa, ben dedim abi üç tur yapayım.
Az dur da hızlı alak gidek birlikte ya. Çok arkada kaldım ben.
Kanka ben valla basıyorum.
İksir Bey duydunuz mu blup blup sesleri?
Hayır.
Blup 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 blup.
O, O, o yuvarlak şeylerin içine girince.
Bak, Lan bir S bas lan.
Girdin mi abi o yuvarlak şeylerin içine?
Gel.
Geçti mi, ben dikkat etmedim. Şu an ikinci tura başladım.
İkinci turda şey o yuvarlak şeylere dikkat et.
Yuvarlak dediğin boru var. yuvarlak...
Boru, boru. Borunun içine giriyor ya.
Tamam.
Telefon çalıyor.
Ha baskın.
Ön, önümdeki kim? Tamam.
Tamam, Şu an oyunun tam ortasındayım.
Mesaj alınmıştır.
Niye?
dokuzda ne yatmışlar?
Yatma değil, getireceğim dedi.
Tamam hadi kapat. İşim var. Hadi öptüm.
Öptü.
<laughs> Opsiyonel ama.
Kimdi lan o?
Boş sevgilisi. He.
Erhan abi
Yo ya atıyor annesi bu arada. Sevgilisi niye yat desin buna?
<laughs>
Yat demedi ki vallahi.
Aa lan aa.
Yani dokuzda yok istesem.
Abi duydun mu blup blup sesleri? Er abi bak blup blup ses bak çok güzel diyor blup blup blup. <laughs> Keşke bir tur daha olsa, bir daha duymak isterdim.
Oğlum başım döndü lan, kusacağım. <laughs>
Er abi duydun mu blup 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 sesleri?
Hayır. Ben sağırım galiba.
Allah benim araba.
Ay!
Ha, dur dur dur, o giden kim? Biri geçti sanki.
Ben yukarıdan gittim ya.
Ha.
Ben yukarıdan gittim diye alamadım biliyor musun?
<laughs> Ben de dedim sen bitirdin diye ben sana bir şey demedim ha.
İksir Bey.
Alo.
Çıkarmadım.
Üçüncülüğümü sana salmak istiyorum.
Gitti.
Yo yo yapıştır yapıştır. Geliyorum.
Yok salacağım. La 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 la.
Valla valla sen bilirsin. Bana kalırsa devam et.
Devam ettim abi valla. Şey alıyordu. İlker alıyordu.
Tamam, D N F olmayalım yeter. Hadi bakalım.
Şına yavrum, şına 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 yavrum,
Güzel mi? Bayağı güzelmiş.
Oğlum bari yedinci olalım lan. Bak Hamza bizi
Oo bak bak bak. Ha, ha, Hamza şey almış, Subaru Impreza.
Abi en iyi araç benim aracım.
Hamza,
Aracım
Hamza sen bu rally arabası, sen bunu niye aldın ki? Bunu rally'de rally yaparken alacaksın.
Abi benim Torero X O var ya, çok iyi.
Kim oldu şimdi D N F? Hamza'yla Efe mi?
Ya.
Yazık oldu be.
Çok pis.
<laughs> Haydi gel bir bil beni, jant söyle bin beni. <laughs> Haydi gel bir bil beni, jant söyle bin beni.
Güzel ya, çok iyiydi, çok iyiydi.
Hep beraber.
Ben ne her şeye negatiflik veriyorum. Negatif.
Yemin o hastalığı içimde hissettim, öyle bir hapşurdu ki.